Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Ben Can. Bugün bir ilki yapacağım. <laughs> İlk defa 8.30'da slota başlayacağım. Yetişebilirsek. Gerçi 5 dakika var da. Hep 9.30'da başlıyorduk. Bakalım bir artısı olacak mı? Denemek için girdim. Yani en erken 9-9.30'da başladım şimdiye kadar. 8.30 slotlarını yeni açtılar. Yeni dediğim bir ay oldu olmadı herhalde. Ben de bir deneyim dedim. Akşam iş olmuyor ya. Saat 8'de bitiyor iş. Hani 8.30 akşam 8 çalışınca ne oluyor? Bir bakalım istedim. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar saat 10. 5. paketi bıraktım. 6'yı almaya gidiyorum. Yani 9.30'da 4 falandım. Bir ikili, iki tane de tekli attım. Yani 8.30'dan 9.30'a 3-4 paket atılıyor. Bu da akşama 3-4 paket etkiler. Ramazan'da mantıklı gibi sabah 8.30. Zaten 9'da başlıyor işte. Sabah da 2-3 mağaza açık oluyor. Onun dışında her yer kapalı zaten. Marketler kapalı. Bir kır pidesi satan bir yer var. Orası açık. Pastaneler açık. Tostçular açık. Öyle. Ramazan için mantıklı yani. Bakalım bugün neler yaşayacağız. Yine saat 11, yine sistem bizi şaşırtmıyor. Bekliyoruz bol bol. Ama sayımız genel olarak iyi. 9'u götürüyorum. Yani daha iyi olabilirdi. Sabah 8.30'da girmeseydim ne olurdu? Çok da bir şey kaybetmezdik gerçi. Ama şöyle bir durum var. Sabah attığım 4 paket şu an 4 olacaktık, öyle diyeyim. 9.30'dan bu saate kadar. O yüzden iyi oldu, iyi oldu. İş yokken iyi oldu. Doğru doğru, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi dönelim. Şimdi 12. paketi aldım. Yola çıktım, müşteriye doğru gidiyorum. Bu işe başlayacak arkadaşlar en ucuz paket motoru ne alabilirim tarzında bir soru soracaklar. Ben de bu konuya değinmek istiyorum. Şimdi en ucuz motor, yani motor çok, ucuz motor çok ama bize para kazandıracak motorları tercih etmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ha, şu anki mesela 50 cc'ler nasıl bilmiyorum. Ama 2 yıl önce falan Kuba, RKS bunların 50'lik scooterları para kazandırmıyor. Durmadan arıza yapar, yolda kalırsınız. Bu yüzden ben şeyi öneriyorum. Hani B ehliyetle sürmeniz gerektiğini düşündüğüm için. Şimdi 125'li B ehliyet sürüyor diye bir şey attılar ortaya ama orada da sertifika almanız gerekiyor. Hemen hemen ehliyet işlemleri bir tık daha fazla para verip direkt ehliyet almak daha mantıklı bence. O yüzden şu an hani B ehliyetle ne yapabilirsiniz onu konuşalım. Öncelikle Kuba'nın EK03 diye bir modeli var. Bilenler de vardır belki ama bu motor ruhsatta 50 cc geçiyor ama 125 cc'lik vitesli bir motor. Haliyle güçlü. Hani yokuş yerde çalışırsınızdır vesaire. Motor bayağı güçlü. Şey yapıyorlar. Fabrikadan motor kitle beraber geliyor. 50 cc normal. 125 cc'lik bir kitle geliyor.
50'lik işte bitmeye yakın 125'e geçiyorlar. Ama sizin hedefiniz ne olmalı? TK'yı alıp 125 cc olarak alıp, tamam mı? Bu motoru güzelce arıza yapmaz kolay kolay. Ya genelde kronikleri şey, kilometre teli kopuyor. Bir de arka zincir, arka büyük dişlinin cıvatalarının kırıldığına şahit oldum birkaç kere. Ona da CBF'in zincir dişli takımını takıyorlar. Daha uzun ömürlü oluyor, daha güzel oluyor. TK'da kolay kolay yolda kalmazsınız. Eksi yönlerinden biri de sıfır aldığınızda şambiyelli lastikle geliyor. Eski tip bir lastikle geliyor. Onu normal dubleks lastiğe çeviriyorlar. Sibobunu değiştiriyorlar. Jant uyuyor. Normal anlası takıp biniyorsunuz. Onu lastikçiler hallediyor. Ha, vitesli motor işte. Bunu kullanmayı öğrenmeniz lazım. Eğer hiç motor kullanmadıysanız. Ama sizin için uzun ömürlü olur. Onu tavsiye ederim. Gerçi şimdi yeni tip 50'likler çıkmıştır. Onu tam bilmiyorum ama genelde ben hep yolda kaldım. Ben de 50 cc scooter'la başladım. Cuba Space 50 diye bir modelle başladım. Durmadan yolda kaldım. Ama mesela aynı motordan bir abi de vardı. Vallahi var ya, pire gibi paket atıyordu 50'lik motorla. Acayip de çok paket atıyordu. 20-25 binden sonra o da biraz arıza vermeye başladı. Ha, risk, kumar. Bence direkt dediğim gibi TK tarzı bir motor alın. Ruhsatta 50'lik geçip 125'lik olan hem rahat edersiniz. Diğer türlü yokuşlarda falan çok zorlanırsınız. Sollama yapamazsınız vesaire ama TK bildiğin pire gibi gidiyor. O tarz bir motor alıp hemen önceliğiniz Honda motora yükselmek olmalı. Hani TK size hem geçiminizi sağlatır hem de Honda parası biriktirir. Ya da o tarz bir motor araştırın bakın derim. Normal şu mesela 50'lik scooter var, arkadaş geçiyor şu an önümden. Bu biraz şey, risk. Çok arıza yapar, bak yokuşu çıkmaz. O yüzden ben de kullandığım için hiç tavsiye etmiyorum. Uzak durun. Dediğim gibi hani paket atan da var, seven de var. Bilmiyorum. Başlangıç için olabilir ama hani bir an önce sizin motoru alıp Honda parası biriktirmeniz lazım. Honda'da da ne alın? Dio alın, Activa alın. Honda olsun, taştan olsun gerçekten. PCX çok çok mantıklı. Ben de kullanıyorum. Bak 2015 model mesela, hani kilometresi düşüktü benim aldığımda. Çok şükür bir arıza çıkarmadı. Yeni modelleri biraz daha nazik duyduğuma göre. Activa'lar güzel. Space'i, Alfa'lar güzel. Space'ler güzel. Eski Activa'lar da güzel. Onlar da köpek gibi gidiyor. Ha bunların böyle biraz düşük kilometre bulursanız hani motordan bir kafanızda soru işareti kalmaz. Arıza yapacak mı, şöyle olacak mı, böyle olacak mı? Mesela Dio'ya da 80-90 bin bindim. Neredeyse hiç arıza yapmadı. Onu da tavsiye ederim. Sonra zaten PCX alırsınız. PCX biraz daha rahat. Hani çalışırken de biraz kestaneyi düşünüyorsanız. <laughs> Dio'nun koltuğu çünkü hiç rahat değil.
Bildiğiniz ata biniyormuş gibi, tahtaya oturuyormuş gibi böyle başlarsınız. Dediğim gibi B ehliyetse sizin olmazsa olmazınız. TK'yı kesinlikle öneriyorum. Arkadaşım da vardı mesela 40.000 kilometre bindi. Dediğim gibi kilometre teli bozuldu. Bir de CBF'in zincir dişli setini taktı. Kafası rahatladı. Sonra bir arkadaşıma daha aldırdım. O öyle bindiği için. Dedim bak böyle böyle biniyor. Galiba iyi, onunla da konuştuk samimi arkadaşımı. Diğer arkadaşa da aldırdık. O da sıfır aldı. O da bayağı bindi. 40-50 bin binmiştir hatta o. O bir de Keçiören'de çalışıyor. Bilenler vardır. Hep yokuş. Bayağı bir rahat etti yani. Abi dedi ki bunu söylemişsin. Hani B ehliyetle. Ne yaptı? Ehliyetinin parasını biriktirdi. Gitti pcx parası biriktirdi. pcx aldı sonra. Hani bu yolu izleyebilirsiniz. Paketimizi de verelim. Ama fabrika lastiği gerçekten çok kötüydü. Ona çok kayıyor. En ufak bir suda. Ha, ikinci bir seçenek olarak da bütçe var mesela diyelim. Ehliyeti alabiliyorsunuz. Gidip direkt ehliyeti alın. Bir tane Honda sıfır motor alın. Dio alın mesela. Activa alın. Ondan sonra kafa rahat, non-stop çalışın. Nerede çalıştığınızın önemi yok gerçekten kuryelikte. Hemen hemen o piyasa günlük 2000-2500 civarında para veriyor. En para vermeyen yer bile günlük 2000 lira cebinize para koyar. Ankara için konuşuyorum. İllerde belki daha farklıdır. Direkt hani ehliyetinizi, motorunuzu alın. Öyle başlayın. En tavsiye ettiğim şey bu ama herkesin durumu olmuyor. Çünkü ben de mesela 50'likle kısıtlı bütçeyle başladım. Diğer seçenek de bu şekilde olsun. Buradan da paketi alalım. Kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Abi Zehra K. Değil mi öyle? Gidip geliyorum o zaman. 10 dakikayı geçmez değil mi? Çanakta soslu tavuk. Ha. Şu baklavacıda bir paket var abi, onu alıp geliyorum ben. Şansa bak, şubede yemek kalmamış. Neyse bekleyelim. İş sakin zaten. Sipariş ikiliydi, 10 dakika bekleyeyim dedim. Restoranda yemek kalmamış. Diğer şubeleri var. Oradan geliyor. Orada pişiyor. Dedim 10 dakika bekleyeyim. Tam 11. dakikada teslim aldık. O da hemen arka sokakmış. İyi ki bekledik. Şurada Aras Kargo istemişler. Bunu da verelim. Şimdi ikili paket attı. Sen bayağı beni şımartıyor. <laughs> 18 olacağım. Saat daha 1. Güzel, sayımız güzel. Galiba artık hep 8.30'da gireceğim. <laughs> Her gün aynı mı olacak? Ramazan boyu böyle bir deneyeceğim bakalım ne olacak, neler yaşayacağız. Vay be, tam oraya da arabayı mı çektin abi? Şuradan çıkarız mıyız? Rampa vardı diye hatırlıyorum da. Motorun altını vurmadan geçer mi? Şura geçer. Benim tavsiyem pahalı bir telefonla da telefonunuzu hiç etmeyin boş yere. Şey olur, yazık olur. Sürekli düşürüyoruz. Ben çok sakarım özellikle. Bir de telefon sürekli böyle telefon tutucu da adresleri öğrenene kadar ilk aşamada en azından. Telefonu ben değiştirmiyorum bilerek. Çok düşüyor, çok Yağmur, çamur sürekli orada. TK, Honda neyse bütçemizin el verdiğince motor aldık. Lastikler önemli dedik. Lastiği değiştirdik. Sonra bence en önemli şeylerden biri, hani ekipmanı, montu, zaten onları başka bir videoda değiniriz. Ya bir de Trendyol gibi firmalarda çalışacaksanız onu onlar ücreti karşılığında size temin ediyor. Motor aldık. Neyse ekipmanı da geçtik. Babacım en önemli şeylerden biri telefon tutucu. Power bank bunlar. Şimdi telefon tutucu bu plastikleri falan çok işe yaramıyor. Kırılıyor, dayanmıyor. Şöyle alüminyum olanlar var, metal gibi benim kullandığım. Bundan ben memnunum. Uzun süredir kullanıyorum. Artık var mı yok mu bilmiyorum. 2 sene oldu daha tık demedi. Bunu takıyorsunuz. Bunda da şöyle bir şey var ama işte telefon çok titreşimden kamera benim biraz şey oldu. Samsung E250 gibi çekiyor artık. <laughs> Ama iş görüyor, dediğim gibi telefonu değiştirmek istemiyorum bu şeyde. Bu mesleği bırakınca değiştireceğim. Çünkü telefon çok eziyet görüyor. Neyse telefon tutucumuzu da aldık. Powerbank'i ben Anker marka diye bir marka aldım. 2 sene oldu maşallah, tık demedi daha. Merdivenden düşürdüm. Motordan düşürdüm. Biraz sakarlık var bende. <laughs> Dayandı yani. Tavsiye ediyorum. Powerbank'i de aldık. Sonra ne yaptık? Motorun arkasına bir tane top case bağladık. Çanta demirleri satılıyor genelde. Normal koltuğun üstünde falan olmuyor. Arka çanta demirini biraz sağlamlaştırmak gerekiyor. Zamanla kırılabiliyor çünkü. Oraya genelde şey yapıyorlar. Kalın bir demir. Ondan sonra çantanızı da taktınız. Motor kullanmayı da öğrendiniz. Motoru da aldık, kaskı da aldık, montu da aldık. Ne yapacağız şimdi? Ne eksik? İş eksik, iş. Önce iş bulacağız. İşi nasıl bulacağız? Trendyol'a, Yemek Sepeti'ne, şuraya buraya başvurdun, dönmüyorlar. Dönmezler. Çünkü çok farklı yani. Çok eski başvuranları falan çağırıyorlar. O yüzden gittik hemen ne yaptık? Mahalledeki pidecileri, restoranları, dönercilere dedik ki dayıcım ben hazırım. Benim işe ihtiyacım var. Ya da bölgenizdeki kuryelerle inceden şöyle bir tanıştınız. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Dayı ben iş arıyorum diyeceksin. Cart curt. O sene bizim bölgede var mesela şey var. Böyle WhatsApp grupları var. Orada mesela hiç iş bulamadınız ya. Bulunduğunuz semtin bir kuryesine yanaşın. Deyin ki ben iş arıyorum falan. Onlar da muhakkak vardır. Özellikle piyasadakiler sizi böyle izin grupları oluyor. Mesela bir adam bir pidecide sürekli olarak çalışıyor. Atıyorum çarşamba günü izin yapması gerekiyor. Yerine birini ayarlayacak ki o adam izin yapabilsin. Bu altın bir kuraldır piyasada. Şimdi adam X kişi izin yapacak, sana diyecek gel kardeş benim yerime bir günlük dur. Oranın o günlük kazancı da sen alıyorsun işte. Böyle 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 ondan sonra sabit bir yere yapıştığınız zaman Trendyol'dan, Yemek Sepeti'nden haber gelene kadar orada çalışabilirsiniz. Ha, piyasada kalmak daha mantıklı gibi geliyor bana şu an. Bağkur yok, vergi yok, adam sigortanı yapıyor, yemek veriyor. Bunu da bir düşünebilirsiniz. Başlangıç serüveni bu şekilde olabilir. En azından durduğunuz yer belli. Ha şimdi bak benim paketim yok. İt ayağı yemiş gibi geziyorum. Nerede paket bulacağım da atacağım diye. Öyle. Diğer türlü de izin muhabbeti var işte. Bir yerde çalışsanız yerinize birini bulmanız gerekiyor ama burada kardeş slottan çıkıyorum deyip basıp eve gidebiliyorsun. Böyle de seçeneklerimiz var. Kararı yap Siz verin. Ama hani başlangıç için dediğim gibi böyle bir WhatsApp gruplarına sızın. Kuryelerle tanışın. Sizi bir WhatsApp grubuna alsın bulunduğunuz bölgede. Hiç iş bulamadınız, izinci olarak sağa sola gidin. Zaten çalıştığınız dükkanla adamın yerine gittiniz, ona gitti. Ertesi hafta başka biri izinci oldu, onun yerine gittiniz. Öyle öyle zaten çalıştığınız yerlerle de tanışmış olacaksınız. İlla ki bir boşluk yakalayacaksınız. Yine yorumlarda böyle sorunuz olursa cevaplarım. Buradan gidelim, paket arayalım. Bulamazsak da bir gölgeye sığınalım. Hava bayağı sıcak oldu. Dinlenelim. Ne haber? İyi ben de. <laughs> Git hadi dön. Dön dön. Amca ben bir döneyim. Ya dayı. Dış kapıdan zili çalıyorum. Kapıyı açıyor. İkinci çalmamda. Binanın zilini çalıyorum. İki kere de onu çalıyorum. Onu da açıyor. Sonra yukarı çıkıyorum, onu çalıyorum. Diyafonun yanında 2 dakika bekleyeceksin ya. Allah Allah. Vallahi uyuz oluyorum şu duruma ya. Geliyorum işte hani burayla binanın arası 10 adım. Hadi binayı açtın. La asansöre binip kapının önüne geleceğim ya. 3 saniye bekle ya. Az önce 24. paketi bıraktım. Çok bekletiyor. Parkta oturdum. Vallahi var ya, Reels izlemekten parmağım ağrıdı. Böyle şöyle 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 yapmaktan kas yaptı parmaklarım. <laughs> Yine maşallah dediğimiz 2 saat yaşadı ve hakkın rahmetine kavuştu. Şimdi yine dolanıyorum. Sıkıldım oturmaktan. 2 paket attım az önce. O da aynı müşteriye. Bir paket sipariş vermiş, onu götürdüm. Herhalde unuttuğu ürünler vardı. Aynı marketten bir daha sipariş vermiş. O tabii işimize yaradı. 2 paket. Önce birini bıraktım. Sonra hemen diğer verdiği siparişi de bana atadı. Onu da götürdüm, bıraktım. Şimdi şöyle meydana doğru gidelim. Bakalım orada en azından arkadaşlar vardır. İki gırgır şamata yaparız. Zaman geçsin. <laughs> Bir iki saate de iş açılır diye umuyorum. Saat çünkü böyle 5 gibi falan iş hızlanıyor 8'e kadar. O arayı da iyi değerlendirmemiz lazım. Motoru da yıkayabiliriz aslında ama sonra yıkarız ya da. Şuradan gidelim. Amca hiç durmayacakmış gibi geliyor. Yine 5. katlara tırmandık. Gerçekten çok yoruldum bugün. 33. paketi şimdi teslim ettim. Ama gerçekten iyi yoruldum. Şimdi uzaktan bir mağaza çekti. O da o geçen videoda dediğim gala sitesi var ya. Lanet olsun. Galiba oraya gibi hissediyorum. İnşallah yanılıyorumdur. Şu yorgunlukta bir de oraya yürümeyi hiç istemem. Kaskla montla da, mont nereden çıktı bak, yorgunluktan <laughs> konuşamıyoruz. Kaskla motorla da almıyorlar. Kaskla da almıyorlar. Kaskını da çıkar elinde diyor. Kaskı zaten hava sıcak olunca çıkarıyoruz da.
Abi motoru yasaklamayın ya. Arkadaşlar şimdi burger ve McDonald's birleştirmiş. Burger'dan 2, McDonald's'tan tek paket var. Totalde üçlü paket attı. McDonald's'ı verdik. Şimdi burgerları vermeye gidiyorum. Bu da 5. kat. <laughs> Yine yorulduk ama değiyor gibi. 38 olacağız bu üçlüyü verince. Bir 4 daha atarız muhtemelen. Sonra iş bitiyor zaten 8'de. Yarın da sabah 8.30'da gireceğim. Bakalım bu hafta hani Ramazan'ı böyle bitirmeyi düşünüyorum. 8.30 8.30. Bakalım ne olacak. Biraz çünkü ödemeler var. Ramazan'da da iş sakin olduğu için. Aa, okundu. Bunlar iftarda burger yemiyorlardır herhalde ya. Yetiştiremedik. <laughs> Şuradan sola döneceğiz. Müşteriye siparişi götürüyorum. Bir saattir kapının önünde dikiliyorum. Ya rahat böyle 15 dakika olmuştur. Kapıyı çalıyorum. Binaya giriş yapamıyorum. Girsem kapının önüne atıp çıkacağım da. Telefon arıyorum, açmıyor. Siparişte yanlışlıkla teslime çektim. Geri dönüşte açamıyorlar. Paketten sayılmıyor. Sonra arkadan koşa koşa geldi, evde değilim. Ablacığım telefona bakın, aramadınız ki diyor. Yani aramadınız ki ne demek ya? Aradım dedim, en az 6 kere aradım dedim. Neyse sorun değil diyor. Benim için sorun. Benim için sorun. Bu benim için sorun yani. Elimde suyla orada beklemek benim için sorun yani. Evde değilsen evde değilim yaz. Gelince şu numarayı arayın yaz. Ya da telefonuna bak yani. Neyse sakinim. O hep oluyor zaten ya. Aynı müşteri aynı şeyi sürekli yapıyor ya. Böyle var ya. Neyse sağlık olsun. Son paketi attı şimdi. 42. paketi. 48 yapsam mı diye düşünüyorum ama yapmayacağım ya. 8'den sonra o saatte bir paket attıracağı için hiç o topa girmeyeceğim. Şu pakette bırakıp evime gitmeyi planlıyorum. Bu siparişte parçalı siparişmiş. Biri böldürmüş. Kalabalık siparişi. Diğer parçasını da biz alıp götüreceğiz. Bakalım adres neresi? Haritaya da bakalım ne durumda. 86-38 bu. Hafif şeyleri bana bırakmış. Bu kesin bizden biri. Evet arkadaşlar, şimdi 42. paketi de bıraktık. 3567 lira verdi. Gerçi bunun aynen bunu da vermiş. Totalde ne vermiş? 3567 TL, evet. Allah bereket versin. Haritaya bakıyoruz. Harita gidiyor. Biz de eve gidiyoruz zaten. 8'den sonra bizi çok bekletiyor, yoruyor. O yüzden hiç uzatmaya niyetim yok. Bugün de böyle olsun. Dükkanı kapatıp eve doğru gidelim. Kolay gelsin. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.